Evet, an itibariyle Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne gelmek üzereyiz. Avrupa kıtası ile Asya'yı birbirine bağlayan bu güzel eseri düşünenlerden, yapanlardan, emek verenlerden, bu ülkeye kazandıranlardan Rabbim ebeden razı olsun. Gerçekten hem uzun yoldan gelenlerin hem de bu güzel memleketimizde yaşayan insanların çok büyük ölçüde külfetini, yükünü azalttı.
Die Route enthält Fährverbindungen.
Zamandan tasarruf, akaryakıttan tasarruf, her yönüyle tasarruf abidesi olan bu güzel eser, Avrupa kıtasıyla Asya kıtasını birbirine bağladığı gibi, Ya Rabbi bizlerin de devletimizle milletimizi, kalplerimizle kalıplarımızı, gönüllerimizle, ruhlarımızla niyetlerimizi ve amellerimizi, eylemlerimizi Kur'an ve sünnet etrafında birleştiriver Allah'ım. Amin, amin, amin.